Yeni bir oyun indirmeye karar veriyorsunuz. Dizüstü bilgisayarınız bunun 5 dakika süreceğini söylüyor. Çabucak bir sandviç hazırlamak için mutfağa koşuyorsunuz. Aceleyle odanıza geri döndüğünüzde nasıl olduysa indirme zamanının 40 dakikaya uzadığını görüyorsunuz. Bu yüzden köpeğinizi yürüyüşe çıkarıyorsunuz. Eve geri döndüğünüz zamansa dizüstü bilgisayarınız 1 saat daha beklemeniz gerektiğini söylüyor. Bunun üzerine evi temizliyorsunuz, bir dağa tırmanıyorsunuz, roket biliminden mezun oluyorsunuz, Mars'a uçuyorsunuz. Ancak geri döndüğünüzde hala indirmeniz gereken %5'lik bir dilim olduğunu görüyorsunuz. Bilgisayarınız siz ona bir görev verince yapılması gerekenleri planlar ve bunların ne kadar zaman alacağını hesaplar. Bu basit bir işlemdir ve bilgisayarınızın bitirmesi gereken tek bir iş olduğu zaman ilerleme çubuğu sorunsuzca ilerler. Mesela bir video seyrederken bilgisayarın yapması gereken tek şey videoyu oynatmaktır. Siz onu durdurmazsanız ya da bir elektrik kesintisi olmazsa video tam da ilerleme çubuğunun gösterdiği zaman biter. Ancak işler bazen planlandığı gibi gitmez. İnternetten bir şeyler indirmek, cihazınızın ne kadar güçlü ve de bağlantınızın ne kadar hızlı olduğuna göre farklı bir sürede tamamlanır. Yeni indirilmiş, sıkıştırılmış dosyaların açılması işlemcinize bağlı olarak daha hızlı veya daha yavaş ilerleyebilir. Dosyaların kaydedilme, okunma ve silinme hızı diskinizin ne kadar hızlı ve karışık olduğuna bağlıdır. İndirme işleminin sistem ayarlarını değiştirmek zorunda olduğu durumlarda işletim sisteminiz süreci hızlandırabilir veya yavaşlatabilir. İşte en zeki programcıların bile indirmenin ne kadar hızlı olacağını öngörememesinin sebebi budur. Bilgisayarınıza bir tane dosyayı masa üstünden bellek aygıtına taşımak gibi sıradan bir görev verirseniz bile işler o kadar basit ilerlemez. Bir filmin galasına girmek için sırada olduğunuzu düşünün. Bu durumda canlı bir ilerleme çubuğunun bir parçası olursunuz. Önünüzdeki insanları sayarsanız içeri girmenizin ne kadar zaman alacağını tahmin edebilirsiniz. Sıranın fiziksel olarak hedefinize doğru ilerlediğini de görebilirsiniz. Ancak önlerdeki bir adam elektronik biletini telefonunda bulamıyor ve bu süreç fazladan 5 dakika alıyor. O sırada yağmur yağmaya başlıyor ve bazı kişiler galayı terk etmeye karar veriyor. Bu da tahmini giriş saatinizin 3 dakika önüne geçmenizi sağlıyor. Sonra bir film yıldızı galayı seyretmek için geliyor ve hepinizin 20 dakika daha beklemesi gerekiyor. İşte aynı nedenlerden dolayı her dosyanın taşınması için gereken zaman dosyaların sayısıyla çarpılarak hesaplanamaz. Birçok küçük dosyayı kopyalamak bir iki tane büyük dosyayı kopyalamaktan daha çok zaman alabilir. Dosyadan dosyaya geçmek de zaman alır. Yahut beklerken başka bir pencere açarsanız indirme ya da aktarma işlemini yavaşlatabilir. Bilgisayarınız aşırı ısınabilir ve hasar almamak için çok hızlı çalışmamaya karar verebilir. Arkada bakım çalışması yapıyor da olabilir. Mesela bir uygulama indirirken internetten bir video seyretmeye başlarsanız telefonunuz da ciddi derecede yavaşlayabilir. Zamanı %100 olarak doğru gösteren tek ilerleme çubuğu bazı internet sitelerinde gördüklerinizdir. Bir şey yüklüyormuş gibi yaparak sizi 15 saniye boyunca bekletirler. Siz de o arada reklamlara bakmak zorunda kalırsınız. O yüzden ilerleme çubuklarının size işlemin ne zaman biteceğini tam olarak söyleyemeyeceğini ve süreçlerin düzenli bir şekilde ilerleyemeyeceğini kabul edin. İlerleme çubuğunun esas görevi işlemin devam ettiğini bilmenizi sağlamaktır. <laughs> Ne büyük iş, öyle değil mi?
Klavyenizin QWERTY düzeninde olması eski analog daktilolardan kalan bir hatıradır. Bu düzen sıkışmaları engellemek ve işleri hızlandırmak için icat edildi. Sıklıkla kullanılan tuşları birbirinden ayrı yerleştirmek yazan kişinin daha sık el değiştirmesini sağladı. Tek elinizi kullanarak bir harf dizisi yazarken istenmeyen tekrarlar ve yazım hataları yapma ihtimaliniz artar. Sadece sol elinizi kullanarak, sadece sağ elinizi kullanarak yazacağınızdan daha fazla kelimeyi doğru yazabilirsiniz. Soldaki ve sağdaki Shift, Ctrl ve Alt tuşları aynı işlevlere sahiptir. Hepsinden birer çift var olmasının sebebi rahat etmenizdir. Genellikle bu tuşları başka tuşlarla kombinasyon halinde kullanırsınız. Klavyenin sağ tarafındaki tuşlarla soldaki Shift tuşunu kullanmak daha kolaydır. Aynı şey sağdaki Shift tuşu ve klavyenin sol tarafı için de geçerlidir. Bilgisayarınızın yavaşlamasının nedeni her zaman bir virüs değildir. Arka planda çalışan ya da cihazınızı her başlattığınızda açılan çok fazla program yüklemiş olabilirsiniz. Bütün sistemi yavaşlatan şey bir güvenlik programı da olabilir. Büyük olasılıkla bilgisayarınızda programları kendi hafızasında çalıştırmaya yetecek kadar RAM yoktur. Sabit diski kullanmak zorunda olan bir bilgisayar da en iyi hızını göstermeyecektir. Bilgisayarınızın yeniden başlatma döngüsüne girip durmasının nedeni bir donanım problemi, kötü amaçlı yazılım saldırısı, şahsen benim çok karşılaştığım bir durum olan bozuk sürücüler, hatalı güncellemeler, işlemcide biriken toz ve daha bir sürü sorun olabilir. Bunu durdurmak için otomatik yeniden başlatma özelliğini devre dışı bırakmayı deneyin. Eğer bu yakın zamanlarda ortaya çıkan bir sorunsa en son sistem güncellemesini geri yükleyin. Sistem sürücülerini otomatik olarak güncelleyin. Yazıcı, kulaklık, mouse ve USB bellek gibi harici cihazları çıkarmayı deneyin. Daha sonra problemi yaratanın içlerinden biri olup olmadığını görmek için tek tek geri takın. Gürültülü ve dizüstü bilgisayar fanının en yaygın nedeni tozdur. Bunları her yıl temizletmeniz gerekir. Bunun yanı sıra fan hızını kontrol etmenizi sağlayan uygulamaları da kullanabilirsiniz. Bazen fanı yavaşlatmak gürültüyü azaltabilir. Dizüstü bilgisayarınızda kötü amaçlı bir yazılım bulunup bulunmadığını dikkatlice kontrol edin. Böyle yazılımlar çalışma sıcaklığını yükseltebilir. Bilgisayarınızı sadece düz, sert bir yüzeyde kullanın. Bunu yapmak hava akımının fana sorunsuz girip çıkmasını sağlar. Çöp kutusuna gönderdiğiniz bir dosya tamamen silinmez. Sadece kendini başka bir klasörde bulur. Çöp kutusunu boşalttığınız zaman dosyanın sabit diskteki yerini tanımlayan kodu yok etmiş olursunuz. Bunu yaptığınızda da bilgisayar artık o dosyayı göremez ve dosyanın kapladığı alan artık başka bir dosya tarafından kullanılabilir. Ancak bu alan tekrar kullanılana kadar silinen verileriniz sabit diskte kalmaya devam eder ve pek kolay olmasa da yeniden yüklenebilir. O yüzden verilerinizi korumak istiyorsanız satışa koyduğunuz bir bilgisayardaki sabit diski çıkarın. Mac'lere de kötücül yazılımlar girebilir. Apple kullanıcıları bundan korumak için çok şey yapıyor ancak hiçbir zaman %100 güvende olamazsınız. Bir yemleme e-postası kişisel verilerinizi ve kullanıcı girişi ayrıntılarınızı kaptırmanıza neden olabilir. Reklam destekli bilgisayar yazılımlarıyla karşılaşabilirsiniz. Neyse ki Mac'iniz herhangi bir uygulamayı yüklemeden önce kara listede olup olmadığını kontrol eder ve indirmenize izin vermez.
USB belleğinizi dizüstü bilgisayarınızdan güvenli bir şekilde çıkarmanız gerçekten gerekli değildir. Yeni nesil Windows'un varsayılan ayarlarında hızlı kaldırma seçeneği bulunuyor. Bu, sisteminizin hiç durmadan USB belleğe bir şeyler yazmaya çalışmasını engelliyor. Aynısı Mac'te de var. Lakin bir şeyler kopyalama işlemi sürerken veya bittikten milisaniyeler sonra USB belleği çıkarmamalısınız. Onun dışında nasıl çıkardığınız önemli bir fark yaratmaz. Bilgisayarınızın kendi kendine açılmasının nedeni büyük olasılıkla uyandırma zamanlayıcılarına izin ver seçeneğinin aktif olmasıdır. Bunu önlemek için bu seçenekle otomatik yeniden başlatma ve onarım işlevlerini devre dışı bırakmayı deneyin. Programlanmış güncellemeleri yüklemek için de uykudan uyanıyor olabilir. O yüzden onları da kapatın. Dizüstü bilgisayarınızın pili hiç olmadığı kadar çabuk bitmeye başladıysa fazladan 30 dakika kazanmak için ekran parlaklığını azaltın. Ayrıca koyu renkli düz bir arka plan tercih edin. Mac'te sistem tercihlerindeki enerji tasarrufunu etkinleştirin. Windows dizüstü bilgisayarlardaysa kontrol panelindeki güç seçeneğini dengeliden güç tasarrufuna getirin. Uyku modundansa hazırda beklemeyi seçin. Dizüstü bilgisayarı daha hızlı yapmak ve bataryasını daha az harcamasını sağlamak için çöpü ve ön belleği temizleyin. Otomatik uygulama güncellemelerini ve bildirimlerini kapatın. Mac'inizde önemli miktarda güç harcayan uygulamalar listesindeki pil durumu menüsünde en çok şarj tüketen programları bulun. Windows bilgisayardaysa arama çubuğuna hangi uygulamaların pil ömrünü etkilediğini gör yazın. Hepsine gerçekten ihtiyacınız olup olmadığına bakın ve ihtiyacınız olmayanları silin. Bilgisayarınız donup duruyorsa farenizi kontrol edin. Büyük olasılıkla kablosu güç kaynağından çıkmıştır. Kablosuz bir fareniz varsa pillerini değiştirmeniz gerekebilir. Sistem donmasının başka bir nedeni de aşırı ısınmadır. Bilgisayarın hava deliklerinin önünde hiçbir şey olmamasına dikkat edin. Aksi takdirde işlemciniz sorun çıkarabilir. Donmanın diğer olası sebepleri ise sürücü ve bağımsız yazılım hatalarıyla virüslerdir. Bilgisayarınızın kapanması çok uzun sürüyorsa ona yardımcı olmak için kullanırken açtığınız tüm aktif programları kapatın. Tek bir uygulama bile bu süreci 20 dakikaya kadar uzatabilir. Antivirüs yazılımları kullanın. Hafızayı ve çalışma alanını temizlemek için eski dosyalardan ve geçici internet dosyalarından kurtulun. Kayıt veri tabanındaki hasarlı dosyaları silmek için bir temizleme programı yükleyin. Hah, nihayet oyununuz da indi işte.